Neden? Neden sinirim bozuldu?
Ay, sinirim bozuldu.
Anne niye sinirim bozuldu? Neden sinirim bozuldu o zaman? <laughs> Neden?
Mevzu neden sinirin bozuldu kısırı. Kısır yapmak aslında çok kolay. Herkese göre tarifi değişiyor. Çünkü ağız tadına göre de değişiyor. Kimi salçasını fazla seviyor, kimi baharatını, kimi yağını, kimi limonunu, kimi nar ekşili, kimi acılı, kimi acısız. Bir bardak ince bulgur, iki bardak sıcak su koydum ben içine. Çünkü kısırı birazcık yumuşak seviyorum. Dereotu, maydanoz, yeşil soğan, salatalık, domates ne varsa tek tek doğramaya başlamıştım ki...
Annemin bugün sipariş ettiği cevizli sucuk da var tabii ki de yanımızda. Emektar. Bakın. Evet.
Krizlerinin yegane vazgeçilmezi.
Vazgeçilmezi. Normal sucuğa göre biraz daha esnetik.
Normal sucuğa göre daha estetik.
Evet, yani biraz hareket. Mesela normal sucuğu böyle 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 yaptığımızda normalde e, kırılır. Bu şekilde.
Peki bunun adı neden cevizli sucuk biliyor musun?
Evet.
Neden?
Çünkü içinde ceviz var.
Bizim bildiğimiz klasik sucuktan farkı ne?
Cevizli olmasın. Ve biraz daha estetik.
Tatlı.
Tatlılık mı? Tatlı da mı var içinde?
Evet.
Şeker de mi var?
Evet, bu şekerli. Yani senin o bildiğin baharatlı sucuktan değil. Görüntüsü sucuğa benzediği için cevizli sucuk deniyor. Hepimiz cevizli sucuğun ne demek olduğunu anladıysak devam edelim. Ama neden sinirin bozuldu kısırının yapımı için cevizli sucuk yetmez?
Gözleme de yapalım bugün. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir.
Yemek yediğim için kafam bir karış havada.
Tabii ki gözleme ve neden sinirin bozuk kısırı için en önemli malzeme kafanızın bir karış havada olması. Ama siz bu arada salatalıkları küçük küçük doğramayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Tabii bu arada gözleme yapacaksanız neye ihtiyacınız var?
Yufka bulayım mı? Geleyim mi?
Nereden bulacaksın yufka?
Telefonda. <laughs> Hemen telefona gideceğim. Ondan sonrasında büyüteceğim, büyüteceğim, büyüteceğim. Yufkayı telefonun içinden çıkaracağım. Yapacağız gözleme. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir.
Artık onu nasıl yapacaksam. Yapamayacağım muhtemelen. Ama olsun. Hayal etmek de güzeldi.
Ondan sonrasında bunları doğradıktan sonra da
Hı.
e, e, bulgurumuzun içine e, salça koyacağız.
Evet.
Neden? E, çok merak ediyordum ben de. Neden kırmızıydı? Ben içinde bulgur olduğunu bilmiyordum. Salça olduğunu bilmiyordum.
Hı.
Ne olduğunu bilmiyordum. Ama şimdi öğrendim.
Öğrenmek güzeldir. Bu heyecan çok güzeldir. Aslında dünyaya onların gözleriyle baktığımızda hayat daha da eğlenceli. Şimdi neden sinirin bozuldu kısırı için malzemelerimiz nelerdi? Klasik olanların dışında cevizli sucuk, gözleme, yufka tabii ki, kafanın bir karış havada olması, bol kahkaha, gurur, zamanı ve anı yaşamak ve tabii ki dünyaya onların gözleri, onların bakış açılarıyla bakabilmek için dua etmek.
İki, bir. Hı.
En önemlisi de
Kısır yemek için sabırsızlanıyorum.
kısır yemek için sabırsızlanmak. Artık bu aşamada salçasını koydum. Kısırımızın tam tutacağını anladığımız o ilk anlar.
Limonumu koydum.
Yağmurla limonu karıştırdığımız zamanlar.
Zeytinyağını koydum. Şöyle güzelce birbirine karıştırıyorum. Hatta aslında bu kısırı sanki işte bulgur köftesi ya da mercimek köftesi gibi böyle yoğura yoğura yapmak da güzel.
Merhaba.
Ve artık son aşamada nanesini, sumağını, tuzunu, karabiberini, acısını, tatlısını ne istiyorsanız koymak ve kendinizi kahkahaya bırakmak.
Ben de buradayım. Asla vazgeçmem. Her daim buradayım.
Ay, sinirim bozuldu.
Anne niye sinirim bozuldu? Ne oldu? Ben bir şey mi yaptım?
Asla. Çok tatlısın. Seni çok seviyorum.
Neden sinirim bozuldu o zaman? <laughs> Neden? Neden? Uh. Neden sinirim bozuldu? Neden? Neden sinirim bozuldu?
Afiyet olsun.